Seni ilk gördüğüm andan itibaren seviyorum Zehra. Gökyüzünün mavisinden daha güzel olan o mavi gözlerine kapıldığım o günden beri. Kalbimin tek sahibi olduğun o andan beri seviyorum seni. Ama bunu sana söyleyemezdim. Yasak koymuştun bana. Seni sevmem yasaktı. Hem bunu sana söylesem sahte evlilik oyununu da bitirecektin. O yüzden ben seni hep gizliden gizliye sevdim. Zaten yapacak başka bir şeyim de yoktu. Senin beni sevebilme ihtimalin de yoktu.
Belki de seni seviyorumdur kertenkele. Seviyor muyum?
Belki başka bir zamanda, ne bileyim başka şartlarda karşılaşabilseydik olabilirdi ama olmadı. Kader, ne yaparsın? Bazı şeyleri değiştiremiyorsun. Ama artık bitmesi lazım Zehra.
Ne demek istiyorsun?
Her şey içinden çıkılmaz bir hale geldi artık Zehra. Ben çırpındıkça batıyorum. Battıkça da seni peşimden sürüklüyorum. Benim yüzümden daha fazla zarar görmene dayanamam. Benim gitmem lazım.
Hayır, beni bırakıp gidemezsin.
Bak Zehra, kim olduğum ortaya çıktığında belki de ailen seni terk edecek. Bilmiyordum diyeceksin ama inanmayacaklar. Benim yüzümden aileni kaybetmeni istemem.
Hayır, gitme.
Ben de gitmek istemiyorum inan. Senden uzakta yaşayabilir miyim inan onu da bilmiyorum. Bu saçma sapan sahte evliliğe niye katlandım zannediyorsun? Hep sana daha yakın olabilmek için. Ama artık benim yüzümden zarar görmene katlanamam. Öyle suçlar gibi bakma ne olur. Hem sen değil miydin beni seven biriyle sahte evlilik yapamam diyen? İtiraf ettim işte her şeyi. Neden şimdi gitmemi istemiyorsun?
Gitmeni istemiyorum çünkü.
Neden Zehra? Ha? Hadi burada kalmam için bana tek bir neden söyle. Kaçırma hadi gözlerini. Tek bir şey söyle bana. Gördün mü bak. Sen de bir şey diyemiyorsun. Hı? Artık oyun bitti Zehra. Benim gitmem lazım.
Hayır gitme. Lütfen gitme, lütfen gitme. Gitme.